Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Merhaba sevgili izleyicilerim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Sevgili izleyicilerim, bu dersimizde sebebi sükun olan medleri göreceğiz. Sebebi sükun olan medler meddi lazım, meddi arız ve meddi lin olmak üzere 3 tane de sükun sebebiyle oluşan medler, fer'i medler bulunmaktadır. Evet, sükun sebebiyle oluşan medlerden birincisi meddi lazım. Adı üzerinde meddi lazım, uzatılması gereken med manasına gelmektedir. Tanımına bakalım. Harfi medden sonra sükunu lazım gelirse meddi lazım olur. Evet, sükunu lazımı biraz sonra tarif edeceğim. Meddi lazımın meddi vaciptir arkadaşlar. Mutlaka uzatılması 4 elif miktarı, hızlı okuyuşlarda 3 olabilir ama normal şartlarda, normal okuyuşlarda 4 elif miktarı uzatmamız vaciptir. Uzatmamız gerekir. Sükûnü lazıma gelince daha önce geçmişti. Geçildiğinde de durulduğunda da sabit kalan okunan sükuna sükûnü lazım diyorduk. Bu sükûnü lazımla oluşan med en kuvvetli meddir. Zaten adından da anlaşıldığı üzere uzatılması lazım olan med demektir. Arkadaşlar, sükûnü lazımı iki işaretle anlarız. Birincisi şedde, ikincisi de cezim. Harflerin üzerinde gördüğümüz cezimle gördüğümüz sükunu lazımdır. Bir de şedde ile bir harfin üzerinde cezim veya şedde bulunması onun sükun işareti taşıdığını gösterir. Yani orada sükun var demektir. Sükunu lazım var demektir. Bir harfin üzerinde şedde varsa ve cezim varsa zaten gözle görülen, orada sükunu lazım var demektir. Tanıma dönecek olursak, harfi medden sonra sükunu lazım gelirse meddi lazım olur.
Şeddenin sükun işareti sayılmasının nedeni ise şu örnekte incelediğimiz zaman daha iyi anlaşılacaktır. Şeddeli bir lam harfini ele alırsak açılımına dikkat ettiğimizde ilki cezimli, ikincisi harekeli olan iki lamdan oluştuğunu görürüz. Evet, şurada gördüğünüz gibi şeddeli lam bu manaya geliyor. Birinci lam sükunlu, ikinci lam harekeli manasına gelir. Dabbe kelimesinde yine olduğu gibi birinci B harfi sükunlu. Yalnız burada bilgisayarda kaydığı için bu tarzda bozuluyor arkadaşlar. Buralara alırken bunlar kayıyor. Gördüğünüz gibi birinci B harfi sakin, ikincisi üstün harekeli. Dabbe derken burada gözümüze görmüyoruz ama açtığımızda B harfindeki sükunu görüyoruz. İşte her zaman her çeşit okuyuşta durulduğunda da geçildiğinde de okunan sükuna sükunu lazım diyoruz. Şeddeli harfteki açılımı da bu şekilde. Sevgili izleyicilerim, dört türlü meddi lazım vardır. Şimdi onları inceleyelim. Birinci çeşit meddi lazım kelime-i musakkale tarifine geçelim. Meddi lazım kelimede olur ve sükun işareti şedde olursa o zaman meddi lazım kelime-i musakkale olur. Yani ağır kelime, şeddeli kelimede manasına geliyor. Evet, örneği inceleyelim arkadaşlar. وَلَدَّالِّينَ derken dat harfini uzatan harfi medden elif var. Sebeb medden sükun ise bu lamın içerisinde. Biraz önce örnekte göstermiştik. Birinci lam sükun. Sükunlu. Dolayısıyla harfi medden sonra sebeb medden sükun geldiği için burada meddi lazım meydana geldi. Dat harfini daha çok uzatarak 4 elif miktarı uzatarak okuyoruz. Veleddallin. İkinci örneğimize geçelim. H harfini uzatan harfi medden elif bulunmakta. Kaf harfini açtığımızda iki kaftan birincisi sakin, sükunlu. Dolayısıyla tanıma göre harfi medden sonra sebeb medden sükunu lazım. Her zaman durulduğunda da geçildiğinde de okunan sükun geldiği için burada meddi lazım meydana geldi ve uzatarak okuyoruz. El-hakkatu, el-hakkatu, hacce, hacce, es-sâhhatu, es-sâhhatu, Etuhaccunni. Burada iki tane meddi lazım var. Burada ha'yı uzatan ve cimde meydana gelen cezimle birlikte burada bir meddi lazım. Cu derken yine burada nundan kaynaklanan vav harfi medden vav bulunmakta. Nunun da cezmi olduğu için, sükûnü lazımı olduğu için burada iki tane meddi lazım bulunmaktadır. Dabbeh, dabbeh diye uzatarak okuyoruz. Ve bu şeddeli kelimede meydana gelene meddi lazım kelimeyi musakkale diyoruz. İkinci çeşit meddi lazım arkadaşlar. Meddi lazım kelimede olur ve sükun işareti cezm olursa, gözümüzde gördüğümüz sükun işareti cezm olursa meddi lazım kelimeyi muhaffefe olur. Yani hafif kelimede, şeddesiz kelimede manasına geliyor. Kelimede cezimli meddi lazım demektir. Kur'an-ı Kerim'de sadece bir örnek bulunuyor. El-ene. Burada gördüğünüz gibi yine elifi uzatan harfi medden elif bulunmakta. Sebebi medden de gördüğümüz gibi lamın sükunu, cezmi görünmekte. Tanıma göre harfi medden sonra sebebi medden sükunu lazım geldiği için burada meddi lazım oluştu. Şeddeli olmadığı için cezmini gözümüze görmekteyiz. Dolayısıyla burada meddi lazım kelime-i muhaffefe oluşmaktadır. El, ene tarzında elifi uzatarak okuyoruz. Üçüncü çeşit meddi lazıma gelince arkadaşlar, harfteki meddi lazım. Elif, lam, mim'in okunuşunu açtığımızda arkadaşlar böyle bitişik yazılıyor. Ancak bunların isimlerinin, bu harflerin isimlerinin okunuşunu açtığımızda ortaya çıkıyor. Elif diyoruz. Burada herhangi bir şey yoktur. Lam derken lamı uzatan lamın diğer bacağı olan harfi medden elif bulunmaktadır. Lam derken lamın mimi cezimli ve tanıma göre harfi medden sonra sebebi medden sükunu lazım, durduğumuzda da geçtiğimizde de okunan sükunu lazım geldiği için burada meddi lazım oldu. Ancak mim derken mimin de mimi vardı. Dolayısıyla lamın mimi ve mimin mimi üst üste geldiği için şeddeli bir hal aldı. Bu nedenle harfi musakkale, şeddeli manasında harfi musakkale Meddi lazım harfi musakkale, şeddeli harfte meddi lazım oluştu. Evet, lam ile mim harfi arasında idgamdan dolayı ortaya çıkan şedde telaffuzda belirgindir. İşte bu medde meddi lazım harfi musakkale diyoruz. Evet, örneği burada olduğu gibi lamı uzatarak okuyoruz. Elif, lam, mim diye uzatarak okuyoruz. Evet sevgili izleyicilerim, meddi lazımın dördüncü türü ise hurufu mukattaa dediğimiz o kesik, bazı surelerin başlarında bulunan harflerde oluşan meddi lazım. Evet, bazı harfleri telaffuz ederken 3 harften oluştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla son harfin harekesi de cezimli. Ortasında da med harfi var. Örnek sin derken S'yi uzatan Y bulunmakta ve okuyuşumuzda cezimli bir nun ortaya çıkmakta ve dolayısıyla tanıma tekrar dönecek olursak harfi medden sonra sebebi medden sükûnu lazım durulduğunda da geçildiğinde de okunan sükûnu lazım ortaya çıktığı için burada meddi lazım oluştu. Harfte oluştuğu için ve şeddesiz olduğu için de meddi lazım harfi muhaffefe, hafif şeddesiz harfte oluşan meddi lazım manasına gelmektedir. Sin diye uzatarak okuyoruz. Kapalı hem de açık örneklerini görelim. Nun diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi nun derken harfi medden n'yi uzatan vav var. Arkasından sebebi medden sükûnü lazım geldiği için burada meddi lazım oluşuyor ve uzatarak okuyoruz. Nun, sin. Evet, sad derken mesela sad harfini uzatan harfi medden elif bulunmakta. Arkasından da sükûnü lazım gelmekte ve dolayısıyla sad harfini uzatarak okuyoruz. Sad, sad. Gaf harfinde de aynı şekilde arkadaşlar. Gafı uzatan elif var harfi medden. Sebebi medden de sükûnü lazım gelmiş ve dolayısıyla bunu uzatarak okuyoruz. Meddi lazım harfi muhaffefe olmuş. Gaf, Kaf diye uzatarak okuyoruz. Evet sevgili seyircilerim, fer'i medlerden ve sükunla oluşan medlerden ikincisi meddi arız, geçici med manasına geliyor. Tanımına bakarsak harfi medden sonra sebebi med olarak sükunu arız gelirse, geçici sükun gelirse o zaman meddi arız olur. Yani duruma göre oluşan med manasına, geçici med manasına gelmektedir. Sükunu arızın tanımına tekrar bakalım. Aslında son harfi harekeli olan bir kelimede durulduğunda son harfin harekesinde ortaya çıkan sükuna sükunu arız diyoruz. Şurada baktığımızda örneğe el alemine görüldüğü gibi nunun üstünü var, harekesi var. Ama durduğumuzda el alemin diye durduğumuzda burada bir sükun oluşuyor. Normalde geçtiğimizde bu sükun kayboluyor. Rabbil alemin errahmanirrahim derken buradaki harekeyi okuyorum. Sükun kayboluyor. Durduğumda ortaya çıkıyor. İşte bu sükuna sükunu arız diyoruz. Ya'lemun, ya'lemun. Ama geçerken ya'lemune ma beyne eydihim gibi buradaki sükun kayboluyor. Asli harekesi olan üstünü okuyorum. Demek ki durduğumda ortaya çıkan, geçtiğimde kaybolan sükuna sükunu arız diyoruz. Tanımı tekrar yaparsak harfi medden sonra sebebi medden sükunu arız gelirse meddi arız olur. Daha çok duraklarda, ayet sonlarında veya durduğumuzda sükun oluşan yerlerde meddi arız oluşuyor. Arkadaşlar, meddi arız oluştuğu kelimenin son harekesine göre değişik uzatma ölçüleri ve bazı özel vecihler, tarzlarla okunur. 3 tarzı var meddi arızda. 3 tarz, 3 okuyuş veya 3 duruş şekli bulunmaktadır. Kasr, yani iki hareke, bir elif miktarı uzatarak durabiliriz. Tevassut, 2 veya 3 elif miktarı uzatarak durabiliriz. Tul ise 4 elif miktarı uzatarak durabiliriz. Bu 3 vecihle, 3 yöntemle meddi arız yapabiliriz.
Üzerinde durulan kelimenin son harekesi ne olursa olsun her meddi arızda bu üç vecih, üç okuma veya üç durma yöntemi kullanılır. Sevgili izleyicilerim, meddi arızın meddi caizdir. Kıraat imamları ihtilaf ettikleri için meddi arızın meddi caizdir. Şimdi örneklerini görelim. Meddi arız olan kelimenin son harfi üstünlü ise üç vecih, üç türlü durabiliriz. Tul, uzatarak durabiliriz. Tevassut, orta uzatarak durabiliriz. Kasr ise meddi tabi kadar uzatarak, bir elif miktarı uzatarak durabiliriz. Eğer son harfinin harekesi esreli ise o zaman dört vecih, dört türlü durmamız caizdir. Tul ile durabiliriz, tevassut ile durabiliriz, kasr ile durabiliriz ve bir de raum yaparız. Biraz sonra tarif edeceğim. Üzerinde durulan kelimenin son harfi ötreli ise 7 vecih, 7 şekilde durabiliriz. Tul, tevassut, kasr ile durabiliriz. Yine bu üç çeşide bir de işmam ekleyerek, yani tul ile işmam, tevassut ile işmam, kasr ile işmam yaparak ve bir de raum yaparak 7 vecihle 7 şekilde durabiliriz. Raum ne demek? Onun tarifine bakalım. Üzerinde durulan harfin harekesini gizli bir sesle belirtmek demektir. İşmam ne demektir? Sükun ile durduktan sonra dudakların yumulmasıyla ötre harekeyi belirtmek demektir. Arkadaşlar, raum ve işmamı usta okuyuculara bırakalım. Biz meddi arızda tul, tevassut ve kasr ile bu üçünden birini seçerek durabiliriz. Arkadaşlar, her meddi arız geçildiğinde meddi tabiiye dönüşür. Biraz önce örneğini verdim. Bir elif miktarı uzatılır, daha fazla uzatılmaz. Örnekleri inceleyelim. El-alemin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, mimi uzatan burada harfi medden y bulunmakta. Durduğumda arızi bir sükun oluştu. Burada üç türlü durabilirim. El-alemin diye meddi tabi yaparak durabilirim. Bu kasır. El-alemin derim. Orta uzatarak durabilirim.
El alemin diyerek daha uzun tul ile durabilirim. Bu üç vecihte, bu üç yöntemde caizdir. Er-Rahim, Er-Rahim, Er-Rahim uzatarak veya orta uzunlukta, yani tevassut ve kasr ile Er-Rahim gibi durabilirim. Nesta'in, Nesta'in, Nesta'in gibi üç yöntemle durabilirim. Yunfikun, bihusban, vel ikram gibi üç tarzda durma işlemini yapabilirim. Arkadaşlar, sıkça rastladığımız bir hata var meddi arızda. Bazı okuyucular duracakmış gibi yapıyor. Buradaki meddi tabiiyi çok fazla uzatıyor. Eğer durmadan geçecekse meddi arız oluşmadığı için burada sadece meddi tabii yapması gerekiyor. Rabbil alemin errahmanirrahim dediği zaman burada geçtiğinde sadece meddi tabii oluşmaktadır. Bazıları şöyle bir hata yapıyorlar. Rabbil alemin errahmanirrahim gibi burada meddi arız gibi duracakmış gibi yapıyor, uzatıyor, sonra geçiyor ve dolayısıyla burada hatalı bir med uygulaması yapıyor. Duracaksak burada uzun durabiliriz. Aksi halde geçeceksek sadece meddi tabii ile geçeriz. El alemin errahmanirrahim gibi. Evet sevgili izleyicilerim, sükun ile oluşan fer'i medlerden üçüncüsü meddi lin, yumuşak manasına geliyor. Yumuşak med manasına geliyor. Tanımına bakalım. Harfu linden sonra sebebi medden sükun gelirse, bu sükun ister lazımi sükun olur arkadaşlar, isterse arızi sükun olur. Yani lin harfinden sonra sebebi medden sükun gelirse meddi lin oluşur. Harfu linin tarifine bakalım. Harfu lin nedir? Kendileri sakin, yani cezimli, kendilerinden önceki harfin de üstün olduğu vav ve ya harfleridir. Kendileri cezimli olacak, kendilerinden önceki harfler de üstün olacak arkadaşlar. Bunlara harfu lin diyoruz o zaman. Bu vav ve ya harfine o zaman harfu lin diyoruz. Örneği inceleyelim.
Kureyş derken gördüğünüz gibi Y sakin ve kendinden önceki harfin harekesi de üstün. Dolayısıyla burada bu Y harfi harfu lin oldu. Ve kendisinden sonra durduğumuz zaman da sükunu arız oluştu. Sükunu arız meydana geldi. Tanıma göre harfu lin olan y'den sonra sükunu arız geldi, sükun geldi ve dolayısıyla burada meddilin oluştu. Harfu linden sonra sebebi medden sükunu arız veya sükunu lazım geldiği zaman meddilin oluyordu. Burada sükunu arız geldi ve meddilin oluştu. Kureyş, Kureyş. Meddilini harfu linin üzerinde yapıyoruz arkadaşlar. Lin harfini uzatıyoruz. Vassayf, vassayf. Buradaki örnekte de yine y sakin, kendinden önceki harfin harekesi üstün olduğu için y harfu lin oldu. Durduğumda burada arızi bir sükun geldi ve dolayısıyla meddi lin oluştu. Y harfini uzatarak okuyorum. Vassayf, el-beyt, havf, kavm, levh gibi bu harfu linleri uzatarak okuyorum. İkinci örneklerde vav harfi gösterilmiş. Vav sakin, kendinden önceki harfin harekesi üstün. Burada vav harfu lin oldu. Harfu linden sonra sebebi medden sükun. Burada arızi sükun geliyor ve dolayısıyla meddilin oluşuyor. Harfu lini uzatarak okuyorum. Havf, havf gibi. Sevgili izleyicilerim, harfu linden sonra gelen sebebi met, sükunu lazım olursa iki vecih caizdir. İki tarzda uzatmamız caizdir. Tul ve tavassut tarzında uzatmamız caizdir. Bu da ayın harfinde meydana geliyor. Baktığımızda ayın harfini incelediğimizde, ayın harfini açtığımızda görüyoruz ki y sakin, kendinden önceki ayın harfi üstün. Dolayısıyla burada y harfi harfu lin oldu. Ve yine okurken ayn derken nunun sükunu lazımı ortaya çıktı ve burada meddi lin oluştu. Y harfini uzatarak okuyoruz.
Uzun da okuyabiliriz. Orta bir uzunlukta da okuyabiliriz. Ayn, ayn. Daha çok tevassut tercih ediliyor. Ayn tarzında Y harfini uzatarak okuyoruz. Harfulinden sonra gelen sebebi med sükûnu arız olursa, biraz önceki örneklerde olduğu gibi sükûnu arız olursa son harfin harekesine göre meddi arızdaki gibi 3, 4 ve 7 vecih caizdir. Ancak biz bunlardan yine üçlü olanı tercih ederiz. Tul ile, tevassut ile ve kasr ile durabiliriz. Yani havf diye, havf diye veya havf diye durabiliriz. Aynı meddi arızda olduğu gibi. Meddiliğinin oluştuğu kelimelerin sonundaki sükunlar biraz önceki örneklerde olduğu gibi eğer arızi sükun olursa ve geçecek olursak orada herhangi bir med oluşmaz. Min havfin der geçeriz. Hiçbir med oluşmuyor. Min havfin ve sayfi fel ya'budu ve sayfi fel ya'budu. Hiçbir şekilde orada med olunmuyor. Arızi, sükunu arız ile oluşan meddiliğinlerde geçecek olursak herhangi bir med oluşmuyor. Normal okuyuş tarzımızla geçiyoruz. Fel ya'budu rabbe hâzel beyt. Geçecek olursam fel ya'budu rabbe hâzel beytillezî diye hiç uzatma işlemi yapmadan geçiyorum. Evet sevgili izleyicilerim, bu şekilde medleri tamamlamış olduk. Gelecek derslerde inşallah tenvin ve nunu sakinle oluşan tecvid kurallarını inceleyeceğiz. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Kerim'i güzel okumayı, anlamayı ve onunla amel etmeyi nasip eylesin, kolaylaştırsın. Amin.